Aslında başlıktan birazcık fikir sahibi olabileceğiniz biraz İstanbul temelli gündelik yaşam hikayeleri, gündelik yaşam deneyimlerini bugün size aktaracağım. Bu tabii ki tartışmanın bir arka plan öyküsü var. O da benim doktora tezim. Çok kısaca aslında ondan bahsedersem biraz daha oturabilir. Ben doktora tezimde İstanbul'da en genel haliyle bir arada olmayı, bir arada olmanın İstanbul'u gündelik olarak deneyimleyen sakinlerden göründüğü haliyle anlamaya çalıştım, analiz ettim. Tabii ki bunun altına bazı şeyler katmam gerekti. Bu gündelik yaşam pratikleri içerisinde gerçekleşen mekansal karşılaşmalar ve buradan ortaya çıkan yabancı olan ve tanımadık olanla, yani aslında bu şehri paylaştığımız diğerleriyle bir arada olmanın anlamı ne sorusunu ürettim. Katmanlardan birisi tabii ki gündelik yaşam ama bunun önce size sahamdan da bahsedeyim ki buradaki bu yöntemi size bugün aslında bu konuyla ilgili olan kısımlarını sunacağım. Karşılaşmalar İstanbul gibi bir metropolde bugün aslında herkesin birazcık kendinden bir şeyler bulabileceği bir şey bu. Çok fazla çoğul biçimde gerçekleşemiyor. Yani 16 milyonluk bir metropol olduğu için İstanbul büyük ölçeği, dev yapısı aslında zamansal ve mekansal olanın gittikçe bir meta haline gelmeye başlaması gibi bir takım tartışmalar da var. Daha homojen ayrışmış kürelerde insanlar bir takım pratiklerini tamamlayıp aslında o gündelik olanı da tamamlar haldeler. Yani bunun mesela çok klasik bir tartışması vardır literatürde, işte Fatih versus Kadıköy gibi. Yani sınıfsal ve kültürel anlamda homojen kürelerde ayrışmış alanlarda yaşam alanları, tüketim alanları, çalışma alanları. Dolayısıyla çoğul karşılaşmalar aslında kendi başına bir soru işareti oluyor. Belki ilk etapta akla bu gelmese de. Dolayısıyla benim bu karşılaşmaları gözlemleyebileceğim saham metrobüs oldu. İlk etapta akla bu tarz bir sosyomekansal deneyim veriyormuş imgesi oluşturmasa da metrobüs bugün İstanbul'da araçsallığına rağmen önemli bir karşılaşma mekanı. Ben de ne yaptım? Düzenli olarak metrobüs kullanan haftada en az 4 gün, 6 gün kullanan da vardı. Toplamda 29 kişiyle derinlemesine mülakat yaptım. Şimdi burada birkaç katmandan bahsettim. Bu öykünün sonunu buradan bağlayıp konuya geçeceğim. Tabii ki birisi gündelik yaşam. Çünkü biz aslında gündelik yaşam dediğimiz o düzlem içerisinde bu şehri zamansal ve mekansal olarak deneyimliyoruz. Uyanmak, hazırlanmak, çıkmak, bir yere gitmek, çalışmak, 10 saat tekrar dönmek, eve gelmek, işte boş zaman geçirmek gibi. Gündelik yaşam aslında bizim bu şekilde içinde yaşadığımız şehirlerle diyalektik olması gereken ilişkileri kurduğumuz düzlem. Dolayısıyla gündelik yaşam analizimin ilk başlığı ve sonrasında metrobüse geliyorum. Çünkü İstanbul'un gündelik yaşam pratikleri birçok kişiyi metrobüs kullanmaya mecbur bırakıyor. Bu da tabii ki kat edilmesi gereken büyük mesafeler ve nihayetinde ikisinin gündelik yaşamdaki deneyimleri büyük ölçüde belirlemesinin ortaya çıkardığı o bir arada olma mefhumu. Peki ne oluyor? Yani o sıkışıklıklarda, o yoğunlukta hareket ederken sizin gibi görünmeyen, sınıfsal ve kültürel anlamda farklı olabilen İnsanlarla bir arada olmak, yani İstanbullular için ne ifade ediyor? Burada birleştirici bir kamusal pratik sunuyor mu? Yoksa tam tersi ayrıştırıcı, çözülmeci bir durum mu var diye bir tez yazdım açıkçası. Siyaset bilimi doktoru oldum. Bu tez de daha yakın zamanda. Şimdi size buradaki ilk katman olan gündelik yaşamdaki aslında benim için ilgi çekici bir tartışma, görüştüğüm kişilerin anlattığı hikayelerden çıkardığım bir tartışmayı sunacağım. Gündelik yaşam analizlerim sadece buradaki tartışmadan ibaret değil. Birkaç katman onun içinde de gidiyor ama bu kısmın ilgi çekici olacağını düşünüyorum sizler açısından da. Çünkü az önce aslında en son sunumda yapılan bazı tartışmalarda güzel paslaşmaları var bu konuların. Ben tezimin tabii ki teorik ve kavramsal çerçevesi çok ciddi anlamda hem Lefebvre'nin hem gündelik yaşam eleştirisine hem mekanın üretimine endeksledim. Gerçekten çok çok önemli bir isim, ünlü bir Fransız sosyolog, düşünür. Aslında biraz buraya göz atabilirsiniz. Bu benim çok sevdiğim alıntılarından birisidir. Tarihsel anlamda önce şu kavramsal ayrımdan başlayabilirim. Şehir hep vardı, kent moderniteyle birlikte hayatımıza girdi. Kavramsal ayrımı Lefebvre'nin kendisi zaten bize veriyor. Yani biz şehri keşfetmedik. Antik dönemde de şehir var, Orta Çağ'ın da şehri var. Fakat kentleşme Lefebvre'nin tanımıyla endüstrileşmeyle birlikte belirli bir paradigmadan hayatımıza giren bir tarihsel üretim. Burada tabii ki biraz Marksist esinle sistem eleştirisi sunuyor bize. Dolayısıyla bu alıntıda da aslında söylemeye çalıştığı, evet teknolojimiz gelişti. Bizler daha büyük materyal gerçeklikler içerisindeyiz. Daha fazla bu anlamda birikim var. İlerlemeyi tamamen karşı çıkamayız. Fakat bu çok lineer bir bakış açısı. Bir yandan da kentleşmeyle birlikte aslında gündelik yaşam dediğimiz o dünyayla deneyim küresi kurduğumuz düzlemin içerisinde oluşan soyutlanma ve yabancılaşmayı da görmemiz gerekir diyor. Şimdi burada sunduğu eleştiri aslında everydayness dediği bir şey, gündeliklik olarak çevrilebileceğini tahmin ediyorum. Çünkü ben de ilk kez Türkçe sunuyorum açıkçası. Gündeliklikle kastettiği antik dönem karşılaştırması üzerinden belki biraz daha anlam kazanabilir. Yine bu tarihsel süreçte endüstrileşmenin aslında kentleşme paradigmasını hayatımıza sokması. Yani piyasa mekanizmalarına çok ciddi anlamda teslim edilen bir kent olgusu içerisinde yaşıyor oluşumuz. Antik dönemde de gündelik yaşam var fakat gündeliklik yoktu der. Bu da şu demek, belirli saat ve belirli mesafe ve belirli fonksiyonlar, yani mekansal anlamda fonksiyonlara bölünmüş, programlanmış, düzenlenmiş bir gündeliklik görmezsiniz anlamında. Yani birisi üretir, birisi tüketir, birisi yer, birisi agorada dolaşır ve bu anlamda bir düzenleme hali yok. Fakat bizler modern bireyler olarak aslında o gündelik yaşam bağlamı içerisinde sürekli olarak düzenleniyoruz. Ve burada çok kısaca özetlediğim haliyle görebileceğiniz gibi gittikçe bilinçsiz bir takım performanslar bütününü almaya başlıyor. Kendimizi zamansal olarak öz denetim yoluyla sürekli programlamamız, kat edilecek mesafeleri hesaplamamız, dediğim gibi belirli bir hayat idamesi zorunluluğu var artık. Dolayısıyla bir çalışma alanı var. Orada geçirilen 10-12 saat var. Neyle nereye nasıl gideceğiniz bile sizin Yani biraz yine teorik tabirle öznelliğinizi, biricikliğinizi, ortaya koyabileceğiniz anlamı, çeşitli spontanelikleri büyük ölçüde boşaltmaya başlıyor. Bu yüzden aslında çok döngüsel, çok otomatize ve bu sebeple kontrollü tüketimin bürokratik toplumu nedeniyle bugün olan kentsel üretim biçimi olarak tanımlar çünkü bunu Lefebvre. Artık bizler bir şekilde gönüllü programlanmış düzenlemenin o mekan zamanı olarak gündelikliği tanımlıyoruz. Bunu bu şekilde deneyimliyoruz der. Yani aslında bizler ciddi anlamda bu tüketim ve üretim döngüsüne sıkışmış durumdayız. Buradan şimdi İstanbul'a dair söyleyebileceğimiz şey tabii çok basit. Öncelikle şunu söyleyeyim. 2007 ya da 2008 dolaylarında tüm dünya ilk kez kentleşti. Yani kırsal nüfusu aştı kent nüfusu. Yani dünya kentleşiyor, doğru. Ama bir yandan da OECD'nin 2020 datası da ilginç. 2000'den 2020'ye küresel ölçekte nüfus artışına baktığında bunun 400-500 milyon kadarı, yani birinci sırada metropoliten bölgelerden geliyor. Dolayısıyla bu sosyoekonomik gerçeklik olarak kendini ortaya koyan kapitalist kent metropolleşmeye doğru evriliyor. Ve biz İstanbul'un aslında kentleşme öyküsüne tarihsel anlamda baktığımızda bunun iyi bir örneğini görüyoruz. Yani İstanbul bir yanda Türkiye'nin en büyük ekonomik hacmi, küresel bir kent tasarımıyla çıkmadı ortaya. Hatta Cumhuriyet'in ilk yıllarında biraz da tabii ki politik sebeplerle yani imparatorluğun başkenti olarak düşünüldüğü için Ankara aslında öne çıkan Cumhuriyet'in başkenti ve kenti olarak yatırımların gittiği bir kentken İstanbul bir süre atıl kalabilmiştir. Fakat nihayetinde İstanbul'un hepimizin bildiği aslında stratejik konumu nedeniyle 80'ler itibariyle o kırılma gelecek. Ve 80'ler itibariyle çok detaylandırmayayım ama farklı politik spektrumlardan gelen belediye başkanlarının hepsinde İstanbul için hedeflenen küresel kent olma ideali tamamen homojen. Yani bu Bedrettin Dalan'la başlar, Nurettin Sözen, yani daha sosyal demokrasiden gelen bir belediye başkanı da küçük bir kırılma yaratır belki ama sonrasında Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte aslında o sağ spektrumdan gelen tüm belediye başkanlarında hedef bellidir. İstanbul küresel bir metropol haline gelecek. Turizmin, yapılaşmanın, güzelleştirmelerin, yani küresel yaşam tarzlarının bir çekim alanı haline gelecek. Dolayısıyla bizim 2000'ler sonrasında gördüğümüz o büyük kentsel dönüşüm projeleri patlaması da tesadüfi bir şey değil. En temel çıkış noktalarından birisi tabii ki de biraz ekonomik, çünkü finansal bollaşma o dönem yaşanan, fakat sonrasında hani AKP'nin merkezi hükümeti almasıyla birlikte yerel ve merkez arasındaki homojenlik, yani destek nihayet karşılandığı için ciddi bir kentsel dönüşüm projeleri başlıyor. Fakat biz bunların ciddi anlamda aslında kentin değer temelli bir planlama paradigmasına sıkıştırıldığını artık hepimiz biliyoruz. Yani neoliberal yönetimselliğin domine ettiğini biliyoruz. Bu da az önce verdiğim Kadıköy versus Fatih gibi tipolojileri artı belirli bölgelerin güvenlikli kapalı siteler, işte hani soylulaştırma hikayesi aslında, onu çok derinleştirmeyeyim. İnsanların yerinden edilip çeper edilmesi, kalan merkezi değer gören bölgelerin soylulaştırılması hikayesi. Şimdi bu bakımdan Evet, biraz fazla vakit harcamışım. <laughs> Size hemen hızlıca ben bütün bu öyküde ne buldum? Çünkü size saha bulgularımı paylaşacağım. İnsanlarla görüştüğümde aslında birkaç bir şeye denk geldim. Bu bir katmanı dediğim gibi. İstanbul'a dair herkesin aklında ikili bir takım ifadeler oluşarak aslında ilk bana İstanbul'u anlatmaya başladılar. Çünkü ben sorularıma İstanbul'da yaşamı sorarak başladım. İstanbul çok güzel ama, İstanbul çok zor ama şeklinde inanılmaz çok ikililikle karşılaştım. Buradan aslında çıkan şey bir noktada bir aidiyet üretme hali, bir yandan bu bahsettiğim gündelikliğin belirlediği yaşam pratikleri nedeniyle bir kopma, bir soyutlanma hali. Yani İstanbul'un onların üzerinde oluşturduğu bütün o baskılar, zorluklar. Ya günde 100 kilometre giden kişi var, git gel hesabıyla. Ve bunun arasındaki o bölgeyi tamponlamak için de bir nostalji duygusu çıkarıyor. Şimdi ne demek istiyorum? Hemen size sahadan aslında örneklerle kalan süremi daha verimli kullanarak anlatayım. Örneğin aidiyet duygusu aslında içinde yaşadıkları bu kentle ciddi bir gönül bağı kurma biçiminde. Bu belki yine bizim de biraz aşina olabileceğimiz bir şey. Çünkü olumlu başlayan kişilerin aklına İstanbul denildiğinde o doğal güzellikleri, belki renkleri, kozmopolitliği geliyor. Ve nitekim bu muhatap bana bu kadar amasız yorumu yapan tek kişiydi. Haricinde size bahsettiğim amalar birazcık bu tip, burada görebileceğiniz örneklerden geliyor. İstanbul çok güzel kesinlikle. Fakat ulaşım, imkanlar, para, bu noktada hepsinin ortaklaştığı şey o ama itibariyle gelen yaşayabileceğimiz bir şehir olmaktan çıkıyor fikri. Buna tabii ki şehrin ekonomisi de dahil ama bir yandan size vermeye çalıştığım o gündeliklik problemi de dahil. Mekansal ve zamansal olarak çok fazla tükenme halindeler. Çok ciddi anlamda robotlaşmaya başladık yorumu geldi bana. Dolayısıyla en aşağıdaki aslında muhatabın söylediği gibi neredeyse bir itme çekme etkisi. Yani ben bu tanımı beğendiğim için de buraya ekledim. Ve bu amalı cümlelere biraz daha örnek ekledim. Burada görebileceğiniz gibi çok zor. Gönül bağım var fakat kalabalıklar ve trafik yüzünden sevemiyorum. Hayat güzel ama maddi durumun iyi olmalı. Seviyorum ama çok kalabalık, bir yere gitmek bile çok zor, tükeniyorum. Bunlara dair size çok daha fazla örnek de sunabilirdim. Fakat daha ilgi çekici olanları doğal olarak kopuş hikayeleriyle geliyor. Çünkü az önce dediğim gibi belki bugün bu görüşmeleri yapsak daha keskin öyküler gelir. Hepimizin anlayabileceği sebeplerle. Fakat buradaki kopuş öyküleriyle ilgili bir şeyler, yani pratiklerini bana anlatmaya başladıkları anda aslında burası çok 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 zor demeye başlasalar da bir noktada İstanbul nostaljisini uyandırarak o aidiyeti yeniden üretme çabaları var. Mesela buradaki muhatabın çok yoğun bir iş temposu var şantiyede çalıştığı için. Haftanın 6 günü çalışıyor, sabah akşam metrobüs kullanıyor ve çok yoğun saatler çalıştığından hani benim aslında İstanbul'da yaşamaya dair yaptığım tek şey işe gidip gelmek, bir yerlere yetişmeye çalışmak ve bu da seni doğal olarak aslında hayatına baktığında tüketiyor.
Kopuş hikayelerinin inanılmaz vurucu dediğim gibi tanımları vardı. En vurucu olanlarını sizin için çekmeye çalıştım. Tüket ve devam et mantığıyla artık biz yaşıyoruz. Hani metropol bizi buna itiyor. Ve dolayısıyla bir bakıyorum ben dahil herkes robotlaşmaya başlamış. Robot tanımı bana birkaç kişiden geldi. Başka bir muhatap daha da ilginç bir tanım yaparak İstanbul'da yaşam, gündelik yaşam transit dedi. Yani koşar gibi. Etraftan sadece flu imgelerin geçtiği bir şey. Ben koşmuyorum ama deneyimlemiyorum da artık diye. Ve istemsizce aşağıda da görebileceğiniz gibi kesinlikle belki güzel bir şehir ama kesinlikle maddi imkanınız varsa. Bazı şeyler ilerledi ama biz şehri daha iyi bir kalitede ve nitelikte yaşayamıyoruz. Şimdi bu kopuşa dair yine açıkçası hepimizin ilişkilendirebileceği belki son örnek, bir yerden bir yere boş zamanda bile gitmenin aslında zamansal maliyeti. Ben Kozyatağı'nda otururken mecburen Maslak'ta çalışmayayım. Neden? Çünkü şehrin bahsettiğim neoliberalliği açıkçası şehri çalışma alanlarında belirli finans merkezlerine sıkıştırıyor. Dolayısıyla yazılım sektörü Maslak'ta. Eğer Maltepe'de de oturuyorsanız büyük ihtimalle ya Maslak'a ya Gebze'ye gideceksiniz. Siz Maslak çevresinde oturacak henüz maddi imkana sahip değilseniz zaten sizin gündelik yaşamınız ciddi bir mesafe ve zaman hesabıyla bir otomatizasyona düşecek. Dolayısıyla buradaki temel sorun 12 saatim işte ve yolda geçiyor. Hani gündelik yaşamı aslında böyle bir zamansallığa bölersek buradaki öz denetim, yani Lefebvre'nin yaptığı öz denetim eleştirisi de aslında biraz bununla ilgili. Çünkü biz çalışmak ve bir şekilde hayatta kalmak zorundayız. Şimdi nostalji bütün bu hikayenin neresinde? Aslında nostalji duygusal bir yönelim. Eski İstanbul fotoğraflarına bakıp ne kadar güzelmiş deriz. Ama sadece duygusal bir yönelim de değil. Literatürden birkaç bir şey söylemeye çalıştım. Nostalji aslında Antik Yunan'dan etimolojisi gelir. Homesickness gibi bir anlamı vardır. Yani bir özlemi canlandırırsınız ve o özlemin o duygusal canlandırılmasının istemsizce toplumsal bir karşılığı olur. İçinde yaşadığınız toplumsal yapı nedeniyle ve onu bugüne getirirsiniz. Ve kimi zaman da aslında içinde bulunduğunuz olumsuzlukları yine bir tamponlama görevi. Onları tamponlamak adına içinde bulunduğunuz yapının dışındaki o yapıyı hatırlatarak yine bugüne taşırsınız. Aslında burada güzel zengin tartışmalar var fakat buna çok bir süre yok. Ve benim en fazla gördüğüm eskiden ne bileyim at arabaları vardı. Deneyimlemediği bir geçmişi canlandırıyor. Çünkü bugün transitleşiyor. Transitleşme yorumunu bana veren projeksiyon gitti.
Tekrar deneyelim.
Transitleşme, <laughs> devam edeyim. Transitleşme yorumunu bana veren bu aşağıdaki muhatap aslında. Biz ne zaman bu hale geldik? Yani bu kadar transit hale geldik. Bu şehirleşmeyle ilgili sanırım ama eskiden at arabaları vardı.
Burada aslında muhatabın söylediği, yani hadi at arabalarını canlandıralım da ben bineyim gideyimden ziyade eskiden durup dolanabilmek varmış, gözlemleyebilmek, aslında nefes alabilmek varmış demek istediği bir deneyim kurulabiliyormuş. İlerleyen kısımlarda bana buna dair daha fazla şey anlattı, paylaşamadım. Ama artık bir şekilde transit yaşıyoruz, o ilişkiselliği transitleşerek kaybettik. Buradaki nostaljik canlandırma içinde bulunduğu durumdaki yoksunluğun tanımı biçiminde çıkıyor. Ve bir noktada belki de İstanbul'a dair o tahayyülü idealize olanı canlandırma etkisi olarak görüyoruz. İstanbul'la ilgili kaybedilenin öyküsü biçiminde çıkıyor karşımıza. Ve burada gördükleriniz daha somut nostaljiler. Çünkü yaş itibariyle daha çocukluk zamanları ve mahalleye ait olma duygusunun canlandırılması. Çünkü gündeliklikle ilgili size burada anlattığım öykü sadece yani her şey çok vakit alıyor değil. Bir noktada kişinin şehriyle kurduğu aidiyet bağını da zedeliyor. Dolayısıyla onların hani appeal etmek dediğimiz o gittikleri geçmiş. Biz mahalledeyken Mehmet amcalar vardı. Her şey çok samimiydi ve orada bir şekilde ait hissedebiliyorduk fikri. Yani mahalle kültürü vardı, mahalle çocuğuyduk. Artık İstanbul eski İstanbul gibi değil. Sanki iki İstanbul varmış gibi geliyor bana. Ve son olarak göstereceğim daha soyut. Yani nostalji benim sahada karşılaştığım örneklerde her zaman mahalledeki anılarını canlandıran bu muhataplar gibi değil ama örneğin ilk sıradaki gibi tamamen şehirde doğup büyümüş, kırsalda hiçbir deneyimi olmamış bir kişinin İstanbul'a bakınca artık yeşil tarlalar, insanların ekip biçtiği, ürettiği tarlalar görmek isteme hayali. Bu da yeniden aslında yoksunluğun ve içinde bulunulan o sosyoekonomik yapıdaki sıkışmanın bir tamponlaması işlevi. Deneyimlemediği, soyutladığı ve aslında çoğu zaman ilerlemeyle ilgili bizim söylediğimiz şey kırsaldan kente geçmenin tersinden temsilde bize o idealizasyonu veriyor. Aşağıdakinin soyutluğu ise eskiye somut olarak dönmesi mevcut fakat her şey çok iyiydi, artık çok kötü soyutluğu var. Yani ne anlamda iyiydi? Kısmı biraz boş fakat bugün yaşadığı çevrelenme deneyimi çok baskın olduğu için güvensizlik, kayıtsızlık, herkesin birbirine düşmanlaşması ve bu alttaki muhatap biraz da Türkiye'nin politik gündeminden örnekler verdi. Sen şucusun, bucusun gibi. Ama biz eskiden böyle değildik. Otobüse binince kaptan günaydın denirdi şeklinde bir nostaljiyle bu durumu canlandırıyor. Temposu biraz yüksek olmuş olabilir ama nihayetinde benim açıkçası bu konuda çok çok yoğun bir çalışmayı henüz tamamlamış <laughs> olmamın da etkisiyle çok fazla şey anlatasım geliyor. İçlerindeki öyküler çünkü çok çeşitli. Fakat günün sonunda aidiyet, kopuş ve nostalji olarak size aslında burada küçük bir tartışmaya sunmaya çalıştığım şey kentte gündelik yaşam düzlemi içerisinde kurulan bağın çözülmesi hikayesi. Nostalji bunun bir patolojisi olarak ortaya çıkıyor. Ve bu da metropolleşme dinamiği. Hani az önceki tartışmalara atıfla insan merkezli mi değil mi derken bile aslında piyasa ilkelerine teslim edilmiş bir kent paradigması altında özetleyebiliriz. Çok teşekkür ederim. <laughs> Kusura bakmayın, süreyi açtım
Teşekkürler. Yok, tam aslında vaktindeydi.
Çok anlattım.
<laughs>
Soralım.
Şimdi Özlem Cihan için soru almaya başlayabiliriz. Bir 10 dakikalık soru cevap kısmımız var.
Merhabalar, çok teşekkürler. Yoğun bir konu olduğu belli gerçekten. Ben iki şey hem soracağım hem söyleyeceğim galiba. Hani nostalji homesickness'ı olarak çevirmiyor benim beynim. Yani daha böyle hani pozitife olan, yani geçmişle ilgili bir pozitife olan özlemden kaynaklanan kesinlikle bir patolojidir ama hani o şu anki varlık herhalde çok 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 hani üzücü olduğu için diyeceğim tırnak içinde ya da robotlaştırıcı olduğu için hani o nostalji patolojisini aslında hani ben yine de iyi bir hani baş etme yöntemi olarak kodluyorum. Çünkü başka türlü bu insanlar yani belki bizler yani buradan yani rasyonel bir şekilde hala hani çıkamazdık herhalde. Araştırmanın başını kaçırmış olabilirim. Metrobüs hikayelerini siz böyle birebir görüşmeler gibi mi yaptınız ve
Tabii, onu söylemedim mi bilmiyorum. Biraz koşarak <laughs> anlattım çünkü.
evet, o araştırma metodolojisini söylerseniz oradan bir şey soracağım çünkü.
Tabii ben yarı yapılandırılmış derinlemesine mülakatlar yaptım.
Kaç kişiyle?
29.
Çok iyi bir rakam.
Kartopu örneklemesiyle.
Teşekkür ederim. Ben endüstri mühendisiyim. O yüzden hani dilim İngilizce mühendislikte, kusura bakmayın. Constraint kelimesini kullanacağım.
Estağfurullah.
İki şey sormaya çalışacağım. Birincisi İstanbul'un bu lineer yapısı, yani coğrafi olarak lineer yapısı ve hani alansal olarak aslında kısacık bir yere hepimizin hani böyle dar, dar bir yerde olmamız ve bu git gelin, yani metrobüs çok iyi bir seçim olmuş. Yani köprü geçen insanlarla da çok ilişkilenmişsiniz diye düşünüyorum. Yani bizim yaptığımız böyle benim yapmaya çalıştığım bir optimizasyon projesinde Boğaziçi köprüleri iki taneydi yani o zaman, şimdi üç. Majör bir constraint'ti yani. Bütün şehri oradan akıtmaya çalışıyorduk biz.
Evet, E5 ve metrobüs benzer bir bağımlılık ilişkisi oluşturuyor.
Aynen, yani oradaki aslında bunu yani şunu sormaya çalışıyorum galiba. Sizin araştırmanızda farklı kentlerle bunu karşılaştırdınız mı? İstanbul'un özellikle bu kentsel diyalektikte çok majör bir coğrafi konumuyla ilgili de bir böyle kanı var mı? Yani aynı şey atıyorum New York'taki Brooklyn bilmem nesinde insanlara aynı şeyi hissettiriyor mu? Ama yoksa adadan çıkan insanlar genişliyor ve böyle bir konu tam orada böyle tezahür etmiyor mu? Ya da aynı şeyi işte Londra için sorabiliriz. Yani hani köprüsü olan diğer kentlerin coğrafi farklılıkları böyle bir şeyi etkiliyor mu? Dur. Ya da siz buna bakıyor musunuz?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Açıkçası benim henüz doktora tezi, belki bundan sonrası için olabilir, farklı metropollerle böyle bir karşılaştırmaya girme şansım olmadı. Benim aslında coğrafi yapıdan ziyade burada odaklandığım şey metropolü metropol yapan dinamikler. Çünkü metropol aslında küresel kapitalizmin bir iz düşümü. Yani hani o kentsel üretim biçiminin artık küresel kentsel üretim biçimi haline alması ki İstanbul için hani deprem vesilesiyle herkesin korktuğu şey İstanbul giderse Türkiye ekonomisi çöker mevzusundan bile yakalayabiliriz. Dolayısıyla o karşılaşmaları yapma şansım olmadı. Fakat söylediğiniz şu anlamda çok doğru. Bir boğaz geçişi olan, coğrafi anlamda evet paralel bir hat neredeyse haritasal olarak ama boğaz geçişi olan bir kentte ulaşımı bu kadar fonksiyonel ve matematiksel ve sadece transit bir hatta Mesafe, süre maksimizasyonuna indirgemek yapılabilecek en kötü şeylerden birisi doğal olarak. Boğaz'ın deneyimini almayan hikayeler dinledim ben. Yani ben Boğaz'dan geçince Zincirlikuyu'ya geliyoruzu uyanıyorum diyenler var. Boğaz'ı görmüyorum bile diyenler var. Çünkü metrobüs, hani bu bir katmanı gündelik yaşam, diğer katmanında metrobüs öyküleri daha da ilginç şeyler anlattı bana.
Bir de köprüden geçerken buradan geçiyor ya, hala Boğaz'ı göremiyor yani belki de.
Tabii tabii, bir de o var. Bir de hani E5 hattı bahsettiğiniz aslında köprüyü bütün şehri mobilizasyonunu, hareketliliği köprüye endekslemek. Bir olayı belki biraz kaçınılmaz olabilirdi. İki yaka İstanbul'u kullanma zorunluluğu yüzünden ama E5 hattı üstüne bütün mobilizasyonu sıkıştırmak aslında İstanbul sakinlerini E5 mobilitesine de mahkum ediyor. Ve buradan mesela daha ilginç olarak şöyle şeyler de gelebiliyor. Aslında yürüsem 15 dakika ama metrobüste 3 dakikada gidiyorum. Yani o mobilizasyon, bunların çok katmanlı analizleri mümkün. Şehir paradigması bakımından ama benim temelde söyleyebileceğim şey, belki biraz daha size yaklaşan, İstanbul rasyonel, yani metropoller rasyonel yapılardır. Hani metrobüs bunun maliyetsiz bir örneği. En hızlı sürede biz en çok sayıda kişiyi, artan ulaşım talebi var. Yani nasıl taşırız? Otobüse dolduralım, E5'e hat açalım, gitsinler transit 50 kilometre boyunca. 44 durak. Bu Tokyo gibi bir metropolde, dünyanın en büyük metropolü, daha hakiki rasyonaliteye sahip. İstanbul'da o rasyonelite aslında o yozlaşık yönetimsellikle iç içe geçiyor.
Hiç konmamış yani. Hiç konmamış.
Aynen.
Bu zihne hiç konmamış yani diye anlıyorum.
Biraz böyle şeyler ama ileride kesinlikle farklı metropoliten bölgelerle ilgili çalışmalarım da olacak.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim soru için.
Sağ olun.
Bir 5 dakikamız daha var soru cevap için. Başka soru varsa.
Ben bir soru sorabilirim. Ben de mimarlık disiplininden geliyorum ve metrobüs ve ses arasında böyle bir kolaj çalışması yapmıştım. O zaman da farklı bir bakışla bende de bir deneyim olmuştu. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi o çalışmalarla sizin anlattıklarınız böyle meç ettiğimde mekansal anlamda mesela duraklar ya da o aidiyet, o kopuş, hani bu işte iş mesela Maslak belki hani o anlamda bir metro istasyonu falan ya. Acaba öyle bir şeyiniz oldu mu ya? İçgüdüsel bir öngörünüz de olabilir bu ya da insanlar tarafından aldığınız yorumlar oldu mu? Bir bunu merak ettim.
Şöyle bir şey söyleyebilirim, ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Benim kız kardeşim de mimar, onunla da çok konuştuk bu konuyu. Çünkü sonuçta mekanın analizini yapıyorum. Hani biraz toplumsal bağlamda yapıyorum. Teorizasyon olarak mekanın sosyomekansal teoriye odakladık çünkü tezi. Metrobüs bir mekansal yapı olarak davranış kodları üretiyor.
Hı?
Yani aslında belirli mekansal kod tipolojilerinin üretildiği çeşitli öyküler dinledim. Bu da şu gibi. Kadıköy'de yaşayan, otursanız bankta konuşabileceğiniz kişi metrobüse bindiğinde tamamen izole, çile dönüyor. Ya da işte normalde sakin sakin vapura giden metrobüse binerken koşmaya başlıyor diye. Yani mekansal davranış kodlarının üretildiği, bana şu şekilde tanımlandı, metrobüs profili. Hani sanki bir sen var bir de metrobüs profili olan sen var gibi. Dolayısıyla mekansal anlamda aidiyetle ilişkilendirebileceğimiz bunun dışında Kadıköy'lü olmak.
Yani o da mahalle kültürüyle yine ilişkili ama insanlar istemsizce imgesel olarak hem metrobüs, hem yaşadıkları yer, hem çalışma alanları her birine dair bir mekansal kod üretiyorlar. Kesinlikle bir kurucu unsur mekansal ilişki. Zaten o yüzden Lefebvre'nin aslında şehir yapısını bir sosyo-mekansal yapı olarak tanımlaması çok anlamlı. Yani o tip mekansal çalışmalara ve sorulara dair çok çok açık bir alan şehir.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Soru varsa son bir soru daha alacak vaktim var.
Ya ben kendi Anadolu'lu olarak bir deneyimimden bahsetmek istiyorum. Ben kimle binersem bineyim yani o metrobüse ve ben de Kadıköy tarafında oturuyorum. Arkadaşlarım da genelde o taraftadır. O tarafa geç, yani bizim tarafımıza geçtiğimiz zaman hepimiz bir rahatlıyoruz. Yani bu çok inanılmaz bir.
İşte mesela aidiyet. Çok duydum.
İstanbul'da çok vardır o ama <laughs> çok vardır o.
Kadıköy'e gelince oh evime geldim diyen.
Ay işte biz Avrupa'ya geçince
Yanlışlıkla Perpa tarafına giden bir Kadıköylü muhatap vardı. Yanlış tarafa binmiş. Perpa bu arada Beylikdüzü değil. Ben her gün Perpa'da iniyorum Bilgi Üniversitesi'ne gitmek için. Ama o kadar orayı kullanmıyor ki onun için metrobüs Söğüt Çeşme Zincirlikuyu böyle bir kodlama oluşturmuş mesela. Yanlışlıkla akşam yorgunluğuyla Söğüt'e bineceğini öteki tarafa binmiş. Perpa'ya gelmesini de şöyle anlatıyor. Bir geldim durağa. Çok değişik insanlar vardı. Çok yabancılaştım. Bana yabancılaşma öyküleri geldi çok fazla bir de. Bir de şey var, evet, ayrıştırma var maalesef. Yani insanlar kamusal pratik olarak metrobüste ötekiyle aşırı temas edemiyorlar maalesef. Bu da daha politik tartışma.
Çok hızlı.
Maalesef. Çok transit bir araç çünkü.
Çok hızlı olunca
Transitleştiriyor bireyi.
Ama bazı duraklar Lefebvre'nin heterotopyasına da böyle sanki oturuyor gibi değil mi?
Tabii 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 kesinlikle var.
Bu zincirli kuyular falan.
Küçük küçük detaylar geldi aynen dediğiniz gibi.
Evet.
İşte mor saçlı bir kadınla şalvarlı teyzenin yan yana bulunabildiği yegane yerdir metrobüs diyebilen de var. Yani hiçbir şey olmasa bile özel araçtan İstanbul'u deneyimlemeye göre metrobüs en transit biçimiyle bile daha kamusal bir pratik tabii ki.
Son olarak arkada bir soru var. Kısaysa alabilirim.
Evet, ben de küçük bir deneyimi paylaşacağım. Bir gün Tuna, Duygu, ben üçümüz metrobüs bekliyoruz. Bir tane boş yer vardı. Onu gördüğüm anda bir anda atlayıp oraya oturma hissi oluştu. Bu korkunç bir yabancılaştırma.
Hepimiz aynı gemideyiz metrobüste.
Sonuçta bir kişi bekliyorsun orada. Nasıl oraya gidebilirsin ki?
Survival game.
Ve o anda kendimi inanılmaz yabancılaşmış hissettim ve böyle parçala yönet gibi bir şeyin tam da
Aynen öyle, evet. Çok tanıdık duygular. Evet.
Özümüz o aslında.
aracı bu yani bizim için. Sonra ne yapıyorsun ya, arkadaşlarınla birliktesin gibi bir his oluşmuştu bende ama bu benle ilgili değil, tamamen metrobüsün dürtüleriyle oynama ile ilgili bir
Savaşta.
Ben de üstüme almamıştım zaten.
şey.
Ben de son olarak o zaman şey paylaşayım,
İçgüdüsel bir o.
Bugün günah Olabilir bunu.
kapatayım. Çok küçük, çok komik, son bir dakika sürmez. Ankara'dan bir arkadaşım geldi. Ankara'yı bilmiyorum, biliyor musunuz? Daha sakin bir şehir. Başkent olmasına rağmen kız ilk kez hayatında metrobüse binecek. Arabasıyla gelmemiş. Eve çok gecikti. Dedim ki neredesin? Ya dedi ben Zincirlikuyu'dayım, affedersiniz. Pardon diyorum, kimse bana yol vermiyor. Herkes üstümden atlıyor, binemedim yarım saat diyor. <laughs> Dedim sen ne yapıyorsun? Yani aslında biz o kadar içselleştirmiş durumdayız ki bu tip soruları zaten muhataplarla görüşmelerde de bir ilginç olanı şu. Onlara şey sorusu da sordum. Peki sizce İstanbul'da dolaşmak, ulaşmak nasıl olmalı? İnanın en uç örneği bu ama boş metrobüs diyen var. Yani hayaller de bu yapıya inmiş durumda. Hani alternatif hareketlilik modları hayal edemez halde, yani aslında sistemik anlamda tahayyüllerimizi bile domine ediyor maalesef. Öyle. Teşekkür ederim güzel sorular ve yorumlar için. Sağ olun.